Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'du fe ya ibadallah ittekullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm, euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ tulqû beydikum ile't-tehlüke. Sadakallahul azim. Çok aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, <clears throat> bizi bir cuma saatinde burada kendi emrine inkiyat etmek için toplayan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Son dinin getiricisi, ondan sonra da bir başka peygamberin gelmeyecek olduğu, o peygambere de günlerin efendisi olan bugünden kucak dolusu salat ve selamlar olsun. Cenab-ı Allah cümlemizi onun şefaatine nail kılsın. Mümin kardeşlerim, <clears throat> bugün hutbemde değişik bir mevzudan bahsetmek istiyorum. Konum değişik ama çok önemli. Aslında o da her müminin bunlara da uyması gereken bir insanlık vazifesidir. Kardeşlik vazifesidir. Ve emanet olarak bize verilmiş olan bu emanetlerin de korunması vazifesidir. Tarafı ilahiden omuzlarımıza yüklenmiştir. O da nedir? Çevremizi koruyalım, temiz tutalım, bizden sonraki nesillere de güzel bir şekilde, tertemiz bir şekilde evet teslim edelim. Mümin kardeşlerim, ilahi bir dengeyle teneffüs ettiğimiz hava atmosferde kendi kendini temizlemektedir. Ancak son asırlarda bu tabii denge dünyamızın nimetlerinin hoyratça kullanılmasından ve doğal kaynakların yok edilmesinden dolayı bozulmuş, kirlenme oranı artmış, çevre kirliliği problemi dünya çapında kendini hissettirmiştir. İnsanlar bilinçsizlikleri yüzünden yıllarca ormanları küçük çıkarlar uğruna yakıp yıkmışlar, ağaçları katletmişler, yerine yenilerini dikmemişlerdir.
Fabrika atıkları, denizleri, gölleri ve akarsuları, endüstri atıkları ve çöpler toprağı kirletmiştir. Fabrika ve evlerin bacalarından, otomobillerin egzozlarından çıkan kirli hava sonucu insanlar bunalmakta, nefes alabilecek, stres atabilecek bir yeşillik veya piknik alanı bulmak için kilometrelerce uzaklara gitmek zorunda kalmaktadırlar. Mümin kardeşlerim, çevremizi temiz tutmalıyız. Çünkü bu bize verilen bir emanettir. Biz havayı teneffüs ediyoruz. Hava hiçbir ülkenin, hiçbir şehrin üzerinde durmuyor. Suyundan içiyoruz. Sular da yağmur halinde veya nehirler, akarsular halinde bir ülkeden bir ülkeye, bir şehirden bir şehre akıp gitmektedir. Suların zehirlenmesinden, havanın kirlenmesinden, insanların da sıhhatleri bozulacağından dolayı bu verilen emanetleri hakkıyla bu emanetlerin yerine getirilmesi lazımdır. Çünkü Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri ne olursa olsun وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ buyurmuştur. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayınız. Az önce sarf ettiğim, kullandığım hususlar, yani havanın veya suyun kirlenmesinden dolayı insanlar, canlılar zarar görmektedirler. Hasta olmaktadırlar. Halbuki sıhhatin önemi çok büyüktür. Bu sıhhati korumamız her ne halükarda olursa olsun üzerimize düşen bir görevdir, bir vecibedir. Bu münasebetle olur olmaz şekilde vücudumuzu dengesini bozacak şekilde gıdalarla beslenmek veya yasak olan şeyleri vücudumuza sokmak suretiyle vücut organlarımızın herhangi birisini hastalandırmak da emanete hıyanet anlamındadır. O bakımdandır ki bu emanet bize tevdi edilmiştir aziz müminler. Sevgili Peygamberimiz bu hususta buyuruyor ki: وَلَا تَزُولُ قَدَمَ عَبْدٍ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününde kişinin iki ayağı bulunduğu yerden şu sorular kendisine sorulmadıktan sonra asla ve kata bulunduğu yerden oynatılmaz. Bunlardan bir tanesi de ömrünü nerede ve ne şekil geçirdiğinden sorulacaktır. Gençliğini nasıl tükettiğinden sorulacaktır. Malından sorulacaktır. Nereden kazandın, nereye harcadın sorulacaktır. Helalinden kazandın, helalinden kazandıktan sonra üzerine düşen vazifeyi yerine getirdikten sonra evet o emanetin hakkını yerine getirmişsin demektir. Mümin kardeşlerim, bu anlayış içerisinde tekrar ediyoruz ki gerek çevremizi, gerek bedenimizi temiz tutmalıyız.
Çöplerimizi de gelişigüzel atmamalıyız. Piknik alanlarındaki hizmetlere, piknik alanlarındaki bizlere hizmet için konulan eşyalara zarar vermemeliyiz. Nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakmalıyız. Evet, bu güzel yazılar şeklinde bazı temizlik yapılması icap edilen yerlere yazılmıştır. Hakikaten bunlar hem düşündürücüdür hem de bizi temizliğe yönelticidir. Nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak. Evet, ateş yaktığımız zaman dikkatli olmalı, herhangi bir yangına sebebiyet vermemeli. Ayrılırken de yaktığımız ateşi iyice söndürmeliyiz. Unutmayalım ki yapacağımız en küçük bir hata veya unutkanlık yüzünden yetişmesi yıllar süren bu uğurda büyük sabır ve paralar harcanan, evet, yeşilliklerimiz, orman alanlarımız ne olursa olsun, dünyanın hangi yerinde olursa olsun bu insanların ortak mallarıdır, zarar görmektedir. Bu bakımdan ormanlar yok olunca, yanınca ciğerlerimiz de yanmaktadır. Oksijen oranı azaldığından dolayı evet, sağlığımız, sıhhatimiz de tehlikeye düşmektedir. Aziz mümin kardeşlerim, bu itibarladır ki atalarımız ne güzel söylemişlerdir. Herkes evinin önünü temiz tutarsa bütün mahalle temiz olur. Piknik alanlarını ve çevreyi kirletenleri, yeşil alanları tahrip edenleri uyarmalıyız. Neme lazımcı olmamalıyız. Bol bol ağaç dikip yetiştirmeli, yarınımızın güvencesi olan kim olursa olsun insanlığa, yavrularımıza temiz yaşanılır bir dünya bırakmalıyız. Hepimiz bu dünya gemisinde yüzüyoruz ve bir istikamete doğru gidiyoruz. O istikametin yönünü, rotasını Cenab-ı Rabbul Alemin tayin ve tespit etmiştir. Ve hem bu dünya dönüyor hem de o tayin edilmiş olan rotaya doğru yol alıyor. Mümin kardeşlerim, bu geminin, dünya gemisinin varıp demirleyeceği an ve zaman kıyamet anıdır. Kıyamet limanlarıdır. O itibarla gerek hayır hususunda yarışmamızda, şerlerden kaçmamız hususunda da müminler olarak birbirlerimize hayrı tavsiye etmeliyiz. Şerden yasaklamalıyız ki Cenab-ı Allah da buyuruyor Celle Celaluhu Hazretleri, sizden bir cemaat, hayra teşvik eden bir cemaat, şerden, kötülükten de yasaklayan bir cemaat, bir toplum bulunsun diye buyurulmaktadır. Bu itibarla Dünya gemimizi delerek onun batmasına ve üsttekilerin ve alttakilerin, üstte güvertedekilerin ve alttaki kameralardaki olanların evet yanlış bir hareket yaparak topyekün boğulmasına, geminin içerisinde olanların zarar ve ziyan görmesine, hayatlarını tehlikeye atmasına bir mümin olarak müsaade etmemeye gayret göstermemiz lazımdır. Bu hususta sevgili Peygamberimizin dünya durduğu müddetçe bütün sözleri bir güherdir, altındır. Kulaklarda küpe yapılması lazımdır. En güzel örneklerle o ifade buyurmuştur. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz, bir kısım insanlar gemi yolculuğuyla yola çıkarlar. Denizlere, okyanuslara açılırlar. Kur'a neticesiyle bu gemideki yolcuların bir kısmı, evet, suya yakın olan alt kameralarda, geminin altında dururlar. Kura neticesinde bir kısmı da güvertede, sudan uzak, biraz daha yükseklerde bulunurlar. Bu durumdayken alttaki olan kişilerin suya ihtiyacı oldukları zaman aralarında şöyle derler: biz yukarıda oturan, güvertede bulunan kişileri rahatsız etmeyelim. Şu suya yakın bulunduğumuz kısımdan gemiyi delelim, su ihtiyacımızı o şekilde karşılayalım diye aralarında konuşurlar. Bunu yukarıdakiler de duyar bilir. Eğer bu konuşma neticesinde yukarıda olan kişiler, siz böyle yapmayınız, yaparsanız, gemiyi delerseniz o zaman siz de batarsınız, biz de batarız, ölür gideriz, mahvoluruz okyanusların ortasında, denizlerde der de men ederlerse hepsi kurtulurlar. Necav ve necev cemia. Hepsi beraberce kurtulurlar. Ama eğer ki onları bu kötülükten men etmemiş olurlarsa helekû cemi'an, topyekün helak olurlar, mahvolurlar diye buyurulmuştur. Aziz müminler, ne olursa olsun, şu veya bu, İslam dini en güzeli emrediyor, en doğru olanı emrediyor. Çünkü bu din Allah katında makbul, korunmuş, bozulmamış, kıyamete kadar yegane dindir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da son Resuldür. Bundan sonra ne bir kitap, ne bir din, ne de bir peygamber gelecek değildir. Bu dinin emirleri hem dünyaya hem de ahirete müteallik olan emirleri muhtevidir. Ki Rabbimiz de buyuruyor, Bu kitapta yaş ve kuru ne varsa hepsi mevcuttur diyor. Onun için benim yaptığım bu hutbenin mevzunu garipsemeyiniz. Çünkü garipsenecek bir mevzu değildir. Bugün kainatımız şu veya bu sebeplerle, evet, tahrip edilmektedir. İnsanlar bu sebeple hastalanıp, çaresiz, amansız hastalıklara yakalanıp mahvolmaktadırlar. Ölümle pençeleşmektedirler. İşte bakınız Rabbimizin emrini tekrar tekrar dinleyelim, anlayalım ve taç yapalım başlarımıza. وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendi ellerinizle kendilerinizi asla sureti katiyede tehlikeye atmayınız. Ela inne ahsenel kelam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tazimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şanı şerefi safiyye. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed ve salli ala seyyidina Barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Ya ilahel alemin, ya din İslam ehli İslam aziz mansur eyle ya. Dinimizde kabul eyle. Amin. İbadallah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum Yetefekkerûn.